Evet, malzemelerimizle geldik. Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eva malzemelerinden baskı nasıl yapılır onları inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi anlatıyoruz. Kumaş boyası. Evet, Ece'nin de göstermiş olduğu gibi bunlar kumaş boyası. Çünkü biz bugün kumaşa baskı yapacağız. Ama evinizde hangi boya varsa onları da değerlendirebilirsiniz. Önemli olan güzel bir aktivite yapmak. Bulaşık süngerleri böyle minik minik, normalde böyle ama biz küçük küçük böldük. Çünkü boya uygulayacağımız alanlar çok küçük olacak. Ececiğim, bunları göster. Bunlar Eva malzemesi. Hazır satılıyor. Papatya şeklinde kesilmiş bir yerden bulmuştum açıkçası. Ben de aldım. Ama eğer böyle güzel şekiller bulamıyorsanız şu kare A4 olarak satılan malzemelerden de alıp kendiniz makasla keserek de yapabilirsiniz. Şimdi bu Eva malzemelerini boya uygulamadan önce bunu biz bir kalıp haline getireceğiz. Kalıp haline getirmek için de şöyle küçük küçük aparatlara ihtiyacınız olacak. Bunlar evdeki şişe kapakları. Böylece aslında atma değerlendir dediğimiz geri dönüşüm kalıpları, çalışmaları da olabilir. Böyle daha küçük kalıplar için örneğin böyle minicik bir daire var. Bunu şuraya yapıştırmayı düşünüyorum. Bunun biraz daha küçüğü var. Onu da şuraya yapıştıracağım. Evet. <laughs> Ece sabırsızlandı ve hemen çalışmaya başladı. Ben ilk olarak kalıplarımı oluşturuyorum. Ece bak, bunu böyle çıkarttım arkasını ve buraya yapıştırdım. Şimdi burada bu benim en büyük çiçeğim olduğunu söyleyebilirim. Bunu da o yüzden büyük bir şuna yapıştıracağım. Aslında daha büyük bir papatyamız vardı ama Ece sanırım onu yere düşürdü. Bunu da şöyle yapıştırdım. Bunların arkası yapışkanlı, bakın şöyle. Şöyle açılıyor. Ama eğer sizin bulduğunuz Eva'nın arkasında yapışkan yoksa o da hiç dert değil. Çift taraflı bantla aynı işi de görebilirsiniz. Eğer çift taraflı bant da bulamıyorsanız tutkal, özür dilerim, evet tutkal da kullanabilirsiniz. Şimdi kalıplarımızı hazırladık. Bugün biz Ece ile kese yapacağız. Bu kese aslında bizim Emine Kuşcul Shop'ta sattığımız kitap kesesi. Fakat çok yönlü kullanılıyor. Çamaşır kesesi oluyor seyahatlerde, içine ekmek konup saklanıyor. Ben evde Ece'nin oyuncaklarını, böyle küçük olan oyuncaklarını grup grup yapıp bunun içerisine koyuyorum.
Şimdi boya pedimizde çok fazla <laughs> boya kalmadı. O yüzden ben gelişi güzel, Allah ne verdiyse uygulayacağım. Süngerimi şöyle bir parça boya alıyorum ve şu alanda pıt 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 yediriyorum. Bak Ece, böyle yapıyorum kızım. Gördün mü? Süngerle kalıbın her tarafını güzelce boyadım. Şimdi şöyle gelişi güzel istediğim alana papatyayı. Ece hayır, ağzına sürme tatlım. Bir tane daha boyadıktan sonra size göstereceğim. Bunu da şuraya. Şimdi yaprağın kenarları da destek olmadığı için uç kısımları çok istediğim gibi olmadı. O yüzden ben bunu şu büyük şişe kapağına yapıştıracağım. Aynı ebattan bir tane daha vardı. Evet. Ece, bunu sen boyamak ister misin? Boyarsın, boyarsın hadi. Nasıl boyayabiliriz bunu? Evet. Süngerle bir parça boya alıyoruz. Sonra bunu boya kızım. Bunu boya. Evet, böyle şekilde <laughs> görüldüğü gibi güzelce boyuyoruz. Fakat siz Ece'nin boyadığı gibi yapmayın. Yani nasıl yapmalısınız? Süngere bir parça boya aldıktan sonra şu alanda yedirmelisiniz. Aynı yedirme işlemini yine burada yapıyoruz. Pıt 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 pıt. Ve kesemize uyguluyoruz. Şuradaki Ece'nin yaptığı lekenin üzerine yapmak istiyorum. Böylece birazcık da kapanmış olur. Evet, şimdi göstereyim. Vallahi hiç fena olmadı bu şartlarda. <laughs> Şimdi bundan böyle birkaç tane daha yapıp aralara serpiştirip sonrasında da yuvarlaklarla tamamlayacağım. Bu arada A4 Eva aldıktan sonra kendiniz de kesip yapabilirsiniz dedim. Aslında bu benim daha çok tercih ettiğim bir şey ama şu an kesme işlemini yapmak istemiyorum. Yani makası ortalıklarda bırakmak istemiyorum <laughs> Ece'den dolayı. Siz de eğer çocuğunuz makas kesmeye uygun bir yaşta değilse önceden, bir gece <laughs> önceden hazırlayarak yapabilirsiniz. Şimdi araya birazcık renk katmak istiyorum. Küçük papatyamı aldım. Teşekkür ederim kızım. Burada boyaya doymuş bir süngerimiz var. Eyvahlar olsun.
Evet, bunu kastediyordum. <laughs> Ece evet, evde temizlik yapmayı çok seviyor. O yüzden ne bulursa süngerle <laughs> onu yapıyor. Onu temizliyor. Şimdi bizim boyamız burada çok fazla kalmadı. Birazcık boyadım. Şimdi ben işlemi hızlı yapabilmek adına deneme baskısı yapmadım. Yani müsvedde bir kumaşa öncesinde çalışmadım. Ama siz evde eğer ciddi bir iş basacaksanız, örneğin işte çocuğunuzun tişörtüne baskı yapacaksanız ilk olarak bir deneme kumaşında çocuğunuzu çalıştırarak <laughs> çocuğunuzu biraz onda çalıştırarak baskıya hazır hale geldikten sonra kalıplar tişörte baskı yapabilirsiniz. Evet, ben hızlıca bir de yuvarlakları yapmak istiyorum. Yuvarlakları direkt böyle yapacağım. <laughs> Şu an elimde mutfakta sadece boyalar kaldığı için bunlarla böyle göstereceğim. Evet, biz bu çekimden sonra duş alacağız. Evet, işte baskımızın sonuna geldik. <laughs> Ece bak bakalım. <laughs> Evet Ece, hadi sen de yap bir tane. Buradan boya, sonra buraya bas. Güzel. Bravo kızım. Güzel, evet. Çok başarılı. Şimdilik bizden bu kadar. Daha sonra başka videolarda bir araya gelmek dileğiyle. YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, dilerseniz Instagram sayfamı da takip etmenizi çok rica ediyorum. Bunlar bizim için çok önemli. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.